Küçük şehirler çoğu zaman büyük tehditlere gebedir. Şehirde yaşayan masum siviller can güvenliklerini onurlu polis memurlarına emanet ederler. Fakat şehrin ta kendisi bizzat bir tehdit olduğunda ne sivillerin ne de söz konusu polis memurlarının can güvenliği kalmaz. Yapılacak tek şey hayatta kalmaktır.
Don't shoot! Get down! Claire, you okay? Help me! God damn it!
Arklay Dağları'nda gerçekleşen kazadan sonra salgın Raccoon şehrini etkisi altına almış, bütün güvenlik güçlerini düşürmüştür. Çaylak bir polis olan Leon Scott Kennedy nasıl bir tehlikenin üzerine gittiğini bilmeyerek polislik mesleğinin ilk görevini bu şehirde yapacaktır. Leon, idealleri olan cesur ve onurlu bir memurdur. Raccoon şehrine doğru yaptığı kasvetli yolculukta ortamın alabildiğine ıssız ve sessiz olması bir kenara dursun, polis merkeziyle yaptığı kafa karıştıran telefon görüşmesi dahi kendisini bu şehre gitmekten caydırmaz. Neyse ki bahsi geçen korkunç sessizlik bozulmak üzeredir.
Hello? Anybody there?
Yol üzerindeki benzinliğin marketine giren Leon, T virüsünün insan vücudunda oluşturduğu tahribatı ilk kez deneyim edeceğinin ve şehirde kalacağı gece boyunca kendisine yoldaş olacak bir dostluk kuracağının henüz farkında değildir. Claire Redfield.
Don't shoot! Get down!
Aklındaki birçok soruya cevaplar arayan Leon, henüz tanıştığı Claire'la beraber Raccoon polis binasına doğru yola koyulur. İkilinin tanışması fazla uzun sürmez. Nitekim yaşanan bir kaza sonucu yollar ayrılır. Şehrin dört bir yanı enfekte olmuş canavarlarla dolup taştığı için polis binasının daha güvenli olduğu düşünülebilir. Ancak içerideki dünya dışarıdaki dünyadan daha tehlikelidir. İlk günümün böyle olacağını tahmin edemezdim diyen Leon, bu korkunç kabusa Umbrella isimli bir şirketin sebep olduğunu öğrenir. Ve öylece kaçıp gitmek varken bu kaosun arkasında yatan kirli ve karanlık yüzleri aramaya başlar. Leon'un bu iyimser yolculuğu kendisini Ada Wong adında gizemli bir kadınla tanıştırır. Ada, kendisini F B I olarak tanıtan ama Umbrella'nın aleyhine çalışan Albert Wesker'ın tuttuğu paralı bir askerdir. Görevi T virüsünden daha da güçlü olduğu söylenen Golgotha virüsünden, kısaca G virüsünden bir örnek almaktır.
Leon'un saf ve temiz doğasını kendi çıkarları için kullanan Ada'nın gerçek yüzü gecenin ilerleyen saatlerinde ortaya çıkacak, gün sonunda ikili arasında yaşanan bir takım çıkmazlara sebep olacaktır. Sıradan bir polis memurunun hiçbir şekilde görmek istemeyeceği şeyleri saatlerce tecrübe eden Leon, Umbrella şirketinin karanlık yüzüne kelimenin tam manasıyla tanık olmuştur. Sadece para ve güç hırsıyla ayakta duran şirkete karşı nefreti zaman ilerledikçe daha da büyük bir hal alır. Ancak şirketin sırlarını açığa çıkaranlar üzerinde kullandığı acımasız metotları vardır. Cephanelerin işe yaramadığı, sadece yok etmeye programlı, duygusuzca ortalıkta gezinen et ve kemik makineler. Velhasıl içinde bulunduğu kabustan binbir uğraş sonucu kurtulabilen Leon, şirketin yeraltı tesislerinden dışarı çıkmayı başarır. Ardında bıraktığı canavarlarsa hala sırlarını korumaya devam ederken Ada kayıplara karışır. Güneş, Claire ve Leon'un üzerine doğmuştur ama ne yazık ki batması çok yakındır. Raccoon şehrinden sağ çıkan sayılı insanlardan biridir Leon ve yine Raccoon şehri olaylarından sonra Claire'la yolları ayırmıştır. Şehirse kısa bir sürenin ardından içinde yer alan tüm pisliklerin üzerine örtmek için atomlarına ayrılacaktır. Umbrella'nın kirli yüzünün açığa çıkmasından ve Raccoon şehrinin yerle bir olmasından bu yana altı yıl geçmiştir. Kahramanımız bu süreçte sağlam bir eğitim almış, artık hükümet için çalışan sadık bir devlet görevlisi haline gelmiştir. Ancak işini en iyi şekilde yapanlara en zorlu işler verilir. iki bin dört yılında Amerikan başkanının kızı Ashley Graham, Los Illuminados isimli gizemli bir tarikat tarafından kaçırılmıştır. Leon'un yeni görevi başkanın kızı Ashley'i güvenli bir şekilde geri getirmektir. Madrid'de iki polis memuruyla birlikte İspanya'nın izbe bir köyüne gelen Leon, elbette olayların perde arkasında yeni bir virüsün ya da parazitin olduğunun farkında değildir. Las Plagas. Leon Kennedy, Osmund Saddler adında birinin bu köyde yaşayan tüm insanları etkisi altına aldığı yeni bir kabusun içerisinde bulur kendisini.
Bütün bir köy bir çeşit neopagan kültürün takipçisiymişçesine adeta Saddler'ın kölesi olmuştur. Başkanın kızını kurtarma görevinin altı yıl önce Raccoon şehrinde yaşananlardan pek de farklı olmayacağı açıkça bellidir. Hem Saddler'ın emri altındaki köylü ordusundan öte Bitores Mendez ve Ramon Salazar gibi davetsiz misafirlere hiç de acıması olmayan teğmenleri vardır. Özetle Leon Kennedy'nin yeni görevi epeyce zorlu olacaktır. Osmund Saddler, Las Plagas ismini verdiği parazit aracılığıyla istediği herkesi kontrol altında tutacak, avuçlarının içerisine alacaktır. Amacı tarikatın gücünü tüm dünyaya göstermektir. Hatta bir takım dini ritüeller eşliğinde kendisini bizzat bir peygamber ilan etmiştir. Leon'un içinde yer aldığı bu akıl almaz hikaye kendisini yıllar önce tanıştığı Ada Wong'a götürür, saf ve temiz duygularının bir kez daha kullanılmasına yol açar. Hatalar yapar ve yaptığı hataların bedelini ağır bir şekilde öder. Ancak gün sonunda hem Las Plagas'tan hem de Saddler'ın esareti altından sıyrılıp Ashley'i kurtarmayı başarır. Fakat unutulmaması gereken bir gerçek varsa o da şudur. Dünya üzerinde artık bir çığ gibi büyüyen biyoterörizm insanlığı tehdit etmektedir. Şirketlerin biraz daha kazanmak uğruna yaptığı işler ve hükümetlerin söz konusu işlere sessiz kalması insanoğlunun sonunu getirecektir.
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
All right, There are fires burning. There are people being. A citywide emergency has declared.
The C D C has quarantined the lower Midwestern region of the U S.
Officials can't say.
Commitment, honesty, integrity, these are.
Leon Kennedy yirmi dokuz Haziran iki bin on üç yılında Başkan Adam Benford'la bir araya gelmiştir. Benford, teröre karşın yeni politikası hakkında bilgilendirmeler yapacaktır. Fakat konuşmasının bitmesinden hemen önce bariz bir terör saldırısına maruz kalır. Yeni tip C virüsü ile enfekte olur ve Leon'un ortağı Helena'nın üzerine saldırır.
Stay right where you are. Mister President!
Kahramanımız isteksiz de olsa Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanını öldürmüştür. Olayların perde arkasındaysa başkan yardımcısı Derek Simmons'ın parmağını görürüz. Resident Evil altı olaylarında virüsün bir kasaba, bir tesis çevresinde geçmesinden öte küresel bir durumu söz konusudur. Kitlesel bir yıkım var olan her şeyi tehdit etmektedir ve az öncesinde de söylediğim üzere insanlığın sonu gelmek üzeredir.
Amerika ve Çin gibi devasa ülkeler bu virüsün yaydığı kaos ortamına ev sahipliği yapacaktır. Elbette Leon Kennedy ortağı Helena ile birlikte bu kabustan da sağ çıkmayı başarır ve olayların arkasındaki karanlık tarafın gün yüzüne çıkmasını sağlar. Umbrella'nın nedenli çirkin bir yüzü olduğunu da finalde gayet manidar bir şekilde görmüş oluruz.
Baby, open up to me. Don't give up so easily. Open up your eyes and see. There's more to our story. Don't leave me hanging, don't leave me.
Resident Evil serisinin olmazsa olmazı diyebileceğimiz karakterlerinden birisi olan Leon Kennedy'nin hikayesi kısaca bu şekilde sevgili arkadaşlar. Daha anlatılacak çok çok fazla şey var. Animasyonlar, filmler ve dizilerle bu videoyu daha da fazla uzatabilirdik fakat kısa olmasını istedim. Özellikle dördüncü oyundaki hikaye video içerisinde pek yer almadı. Çünkü malumunuz Resident Evil dört Remake olarak önümüzdeki senenin başlarında yeniden biz oyun severlerin beğenisine sunulacak. Zamanı geldiğinde Resident Evil dört ile ilgili çok daha kapsamlı videolar yapmayı düşünüyorum. Örneğin Salazar ailesi, Bitores Mendez, Osmund Saddler vesaire gibi kimdir, necidir, arka planında nasıl bir hikaye işler tarzında birçok video bir aksilik olmadığı takdirde gelecek. Bu sebeple bu videoda böyle olsun diyelim ve bitirelim. Ayrıca eski de olsa çoğu ana oyunun hikayesi kanalımda mevcut. Resident Evil sıfır, bir, iki, üç, dört, yedi ve sekizinci oyunların videolarını vakti zamanında yapmıştım. beşinci ve altıncı oyunun hikaye videolarının olmamasını bu seriyi seven insanlar tahmin edecektir. Her neyse, sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.